Hepinize merhaba dostlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuna herkese selamlar. Bildiğiniz üzere TikTok'ta akım olan evler nasıl yok edilir adlı videoyu sizlere göstereceğim. Editini nasıl yapacağımızı. Yalnız editini şimdi yapmayacağım. Uzun sürer, ben sizlere sadece evleri nasıl yok edilişini, neye göre nasıl yaptığımızı göstereceğim. Videoya başlamadan önce arkadaşlar, eğer videoyu sonuna kadar izlersen bana destek vermiş olursun. Ve videoya başlamadan önce her zamanki gibi bir beğeni, bir abone ve bildirimleri açmayı unutma. Hemen videoya geçiyoruz. Arkadaşlar şu şekil projeye giriyoruz. Projeden projemizi alıp oluşturuyoruz hemen. Şu şekil açtık. Projemiz açıldı, şu an hali hazırda bulunuyor arkadaşlar. Dostlar projeyi oluşturduktan sonra şu şekil bakın kendi videonuzdaki gibi ben tam şuradan e, videoyu donduracağım. Video dondurmak için freeze yazan yere bir kere tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın videomuz donduruldu. Bu şekilde videomuz sabit kaldı. Biz bu sabit kalan yerden hemen bir ekran fotoğrafı yakalıyoruz. Ekran fotoğrafımızı yakaladık. Kaydediyoruz arkadaşlar. Dostlar ekran görüntüsünü aldıktan sonra PicsArt uygulamasına giriş yapıyoruz. Bakın bizim ekran görüntümüz burada. Bunu ne yapıyoruz? Hemen kırpıyoruz arkadaşlar. Tam ekrana alıyoruz. Bu şekilde ben tam ekran alayım. Siz de benimle beraber yapabilirsiniz videoyu izleyerek. Bu şekilde tam ekrana sığdırıyorum. Buradan da biraz alırsam. Tamamdır arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bunu uygula dedim arkadaşlar. Ondan sonra dostlar şimdi ise bakın yakınlaştırdım. Şuradaki evleri nasıl yok edeceğimi göstereceğim. Araçlara tıklayıp klonlaya tıkladığımız zaman şu şekil klonlamamız geldi. Bakın şunu şöyle şuraya bırakıyorum. Ee, şu şekil bırakıyorum buraya. Şunun boyutunu arttıracağım ben biraz. yüzde doksan beş gibi bir şey yapacağım. Şuraya bıraktım. Bakın elimle şuraya itiyorum. Gördüğünüz gibi sildi arkadaşlar. Sildiği gibi uygula diyoruz. Tek
Üstüne basıp.
Arkadaşlar sonraki diyoruz. Ondan sonra kaydet diyoruz. Fotoğraflara kaydedildi. Dostlar ondan sonra şu şekil tekrardan yakınlaşıyoruz. Şöyle sağa doğru gidiyorum. Bakın şurada çiz var. Çize tıkladıktan sonra silgimizi alıyoruz. Şuradan üç nokta üç tane çizgi var. Şu çizgiden fotoğrafımızı seçiyoruz. Fotoğraf seçtikten sonra kapatıyoruz. Şu şekilde tekrardan yakınlaşıyoruz ve yakınlaşmadan sizlere şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Şurada bizim sildiğimiz, bizim ev hariç her yeri sileceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu şekil ev hariç her yeri silmemiz gerekiyor. Şu şekil siliyorum sizin gibi ben de. Biraz daha yakın gireceğim. Aslında fazla ayrıntıya girmeden şu şekil yakınlaşıyorum. Pardon, bu olmadı. Biraz boyutunu kısalım. Biraz boyutunu küçültelim arkadaşlar. Okey dedim. Kapatıyorum tekrardan. Arkadaşlar fazla ayrıntıya girmeden bu şekilde okey diyoruz. Tamam dedik. Aa, bak burayı unutmuşuz arkadaşlar. Şurayı da silmeyi unutmuşuz. Hemen silelim arkadaşlar. Tekrardan fotoğrafı seçiyorum. Boyutunu ayarlıyorum.
Okey dedim, okey dedim. Hemen şurayı silelim arkadaşlar. Şurayı da unutmuşuz silmeyi. İkinci fotoğrafı şuradan kapatıp şurayı da silelim arkadaşlar. Yanlış o silgimizi alalım. Hemen şurayı da sildik. Başka kalmadı. Sadece gördüğünüz gibi evleri aldım ben buradan. Okey dedim, kaydettim. Fotoğraflara kaydettik arkadaşlar.
Tam görüntünün şuradan kesebiliyoruz.
Sonra tekrardan V N'ye giriş yapıyoruz. Dostlar ben şimdi diyorum ki dördüncü saniyede evler geri gelsin. Soldaki menüye tıklıyoruz. Stocks diyoruz. Ondan sonra fotoğraflar kısmına giriyorum. Sildiğim resmi buraya tekrardan gördüğünüz gibi geldi. Bir başa bir tane keyframe ekliyorum ve bir tane de bu tarafı ekliyorum. Tekrardan başa doğru geliyorum. Şunu şu şekilde resmi yukarıya doğru kaydırıyorum arkadaşlar. Ondan sonra tamam diyorum. Şunu da şu şekil kesiyoruz şuraya kadar arkadaşlar. Okey dedim. Tekrardan başa geldim. Videoyu izletiyorum sizlere. Bakın burada video dondu. Geldi. Gördüğünüz gibi video bu kadardı. İnce ayrıntısına girmedim arkadaşlar. Video bu kadarlıktı. Beni video sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla ince ayrıntıya girmedim. Ee, bir sonraki videolarda After Effects'te veya Premiere Pro'da nasıl editlenir, e, müziğe göre nasıl ritim yapılır, bunun, bunu sizlere anlatacağım. Bilginiz olsun. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atıp bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın.